Evet, değerli takipçilerim ve kırıntı madenciler merhaba. Bu ürünümüz mini hayvankır. Şöyle göstereyim. Şurada yıkama su tesisatı olacak. Ama bu ürün iki özellikli bir ürün. Normal şöyle altı kapalı ithal madenci yosunu ile hayvankır olarak kullanabiliyorsunuz. Bent ve genleşmiş metal takarak. Eğer ki su debisini vanadan kısarak da şu şekilde kauçuk paspasla da aynı zamanda konsantre bir savak olarak da kullanabiliyorsunuz. Ağırlığı, toplam ağırlığı 4,5 kilogram olan alt oluk bölümümüz her zamanki gibi büyük değil. Bu sefer 75 santim, 20 santim bir eni var. Yine 10 santim bir derinlik var. Yine bunda 3500'lük bir sintine pompası takılacak. Bent sistemi yüksek ve genleşmiş metal olduğu için altını asla kaçırmayacaktır. Onun için ekstraları var burada. Gayet güzel bir ürün. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Her iki işi birden yapan, hem konsantre hem hayvankır olarak kullanabileceğiniz bir savak.